Gençler hoş geldiniz. Evet, bir başka video, bir başka heyecanla karşınızdayız. Ne diyeceğiz? Dönüşüm geometrisi diyeceğiz.
Dönüşüm geometrisi. Üçgenleri bitirdik.
Üçgenler bitti.
Aynen.
Sizler de kitabımızdan bitirdiniz eminim. Evet, bugün dönüşüm geometrisiyle yolumuza devam edeceğiz. Az kaldı sınava. O anlamda heyecanlısınız biliyoruz. Ama az daha sabır. Tez zamanda inşallah güzel bir şekilde sınava girersiniz ve güzel bir şekilde sonuçları alırsınız. Evet Recep Hocam, buyurun.
Evet.
Sendeyiz.
Dönüşüm geometrisi.
Ne güzel bir başlangıç oldu.
Öteleme, yansıma.
Dönüşüm geometrisi.
Evet.
Hemen alayım.
Başlık.
Buyurun.
Şimdi ne var burada peki? Neler göreceğiz dönüşüm geometrisinde? Öteleme, yansıma, bir de ötelemeli yansıma. İkisinin aynı anda olduğu şeyi göreceğiz.
Hı hı.
Eskiden dönme de vardı. Dönmeyi kaldırdılar. Şu an sadece öteleme ve yansıma var. Bazen dönme soruları geliyor ama mutlaka bilgisini de veriyor.
Daha da rahatladı yani konumuz.
Aynen öyle. Şimdi deriz ya zaten öte git la deriz. Yani öteye gitmek aslında ne oluyor?
Evet.
Bir defa ötelemede şeklin boyutu, yönü falan değişmez. Sadece değişen yer konumudur. Yani buradan buraya öteledim. Sağa öteledim mesela. Ya da buradayım.
Tamam.
İşte ileri öteledim.
Tamam.
Ya da geriye öteledim şeklinde. Tabii koordinat sisteminde bu nasıl oluyor? Koordinat sisteminde sağa sola ötelemek demek, sağa sola ötelemek demek x ekseninde hareket etmek demektir. Yukarı aşağı ötelemek demek y ekseninde hareket etmek demektir.
Hı hı. Sağ sol x ekseni, yukarı aşağı y ekseni.
Aynen. Aynen. İşte burada mesela diyor ki x, y noktasını a birim sağa.
Süper.
Bu apsise a eklemektir. X birim sağ. Buradayım. Bak sağa gittim. Arttı.
Apsis demek x mi demek yani?
Evet. X ekseni demek. Değil mi?
Tamam.
Gördük bunları koordinat sisteminde.
Hocam isterseniz bir hatırlatın.
Ne yapacağım? Evet. Bir hatırlatalım şöyle o zaman. Hemen hakikaten. Şöyle koordinat sistemi. Değil mi?
Tamam.
Bu x ekseniydi.
Evet.
Bu y ekseniydi. Bunun diğer adı apsis. Bunun diğer adı ordinat idi. Değil mi? Şurada sallıyorum. Tak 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 tak. Şöyle 1 olsun, 2 olsun şu nokta. 1'e 2 noktası. Bunu 2 birim sağa götürmek.
Evet.
2 birim sağa götürmek demek ne demektir? Şunu bir birim, 2 birim sağa. Bak dikkat et.
Apsis x ekseni, ordinat y.
Aynen y değişmedi. Y değişmedi. Bu 2 birim gitti. Bir birim 2'ye gitti. Bir birim daha gitti. 3'e gitti. Ne yaptım?
Hı hı.
1'e 2 eklemiş oldum. O zaman ne yapacağım? Ben x birim sağ demek A birim sağ, x artı a virgül y. Bak y değişmeyecek. B aynı.
Y aynı kalıyor. X değişiyor. O zaman hemen burada denemesini yaparsak.
Aynen. Hemen bak şimdi örnek demişiz. 3 birim. Bakın aşağıdaki koordinat verilen noktaları 3 birim sağ, 5 birim aşağı. Şu aşağı yukarı da yapalım ondan sonra.
3 birim sağ. Tamam.
Bakın B birim.
Salla demişsiniz hocam.
Evet, B birim. Senin dikkatini ölçmeye çalıştım.
Sallayacaklar mı çocuklar?
<laughs> Yok, sallamayacağım.
<laughs> Ya hocam ya.
Evet.
Bizle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ve sadece ben bazen senin sadece burada durduğunu, hiçbir şeye dikkat etmediğini düşünüyorum da. O zaman seni vay.
Yapmayın hocam ya.
Dinliyor musun ya?
<laughs>
Hakikaten ha. Güzel. Evet. Ömer Hoca dinliyormuş. Gençler, bunu test etmek istedim.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet. Buradan bana inananlara teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi B birim sola. Sola demek ne demek? Yine x ekseninde hareket edeceğim. O zaman ne yapacağım? X'ten, apsisten B çıkartacağım. Yani bu x eksi B virgül y değişmeyecek. Yukarı. Bu sefer apsis sabit kalacak. X ordinat. Y'ye bir şey ekledim. Y artı B.
Aynen.
Sonra B birim aşağı. X sabit. Y eksi B şeklinde bu koordinatları çözeceğim.
Şimdi burada daha iyi anlayacaksınız gençler.
Aynen. Bakın burada hem sağ hem aşağı demiş.
Evet.
Neydi? Bakın bu sağ ne demektir? X'e ekle demektir. X artı 3. B birim 5 birim aşağıya. Bu ne demektir? Y'den 5 çıkar demektir. O zaman bakın ne yapacağım? 4 vardı elimde. 4 artı 3 virgül 3 eksi 5. Yeni koordinat sistemim bu. 3 birim sağ, 5 birim aşağı hareket ettim.
7'ye eksi 2.
Aynen. Ne olacak? Yeni sistem 7'ye eksi 2 şeklinde bulacağım.
Güzel.
Var mı sıkıntı burada?
Yok.
Yok. Bunu da ben bulayım. Diğer ikisi yorumlarda bekliyorum. Bakın bu 3 birim aşağıya. Ya da negatiflisini bulalım. Mesela bu.
Ha, olur, o daha iyi olur.
Aynen. Eksi 3 vardı. 3 ekledim.
3 birim sağ dediği için x'imiz artacak.
Virgül. Evet. Eksi 2 vardı. 5 birim aşağı dediği için 5 çıkaracağım. Azalacak bu.
0'a eksi 7.
Sonuç 0'a eksi 7 şeklinde bulmuş olacağım. Evet. Bu da sizden gelsin.
Peki Recep hocam, işte bunlar kaçıncı bölgededir, nedir?
Evet.
Onlarla ilgili gelecek miyiz?
Geleceğiz. Geleceğiz. Bak koordinat sisteminde mesela koordinat sisteminde işte verdi, şekil verdi.
Tamam, peki.
Zaten koordinat sisteminde genelde nokta vermiyor. Şekil veriyor. Şekli öteleyin diyor. Ya da işte mesela ne yapıyor? Bir tane kare veriyor, bir tane dikdörtgen veriyor. Ötelettiriyor. Ortak alan nedir diye soruyor. Anahtar sorularda öyle soru gelir muhtemelen. Bakın ilk önce noktayı öteleyelim. Sonra doğruyu öteleyelim. Sonra bir şekil var. Şekli öteleyeceğim. Bu ötelemelerde Size tavsiyem şu. Tek nokta alan, bir noktayı alıp öteleyin. Bakın tekrar söylüyorum. Bir ötelemede şeklin boyutu, şeklin yönü falan değişmez. Değişen tek şey konumdur. Yani ben bu doğruyu ötelersem bu doğru böyle ya, bu şekilde hareket edecek.
Hı hı.
Ya da diyelim bu şekilde hareket edecek. Yani bunun yamukluğu, boyu falan değişmeyecek.
Boyu değişmeyecek.
Değişen tek şey yer.
Evet.
Bakın burada nokta var. Koordinat sisteminde kareli bir düzlemde hareket etmek çok daha kolay olacak. Bakın diyor ki aşağıda verilen şekiller istenilen birim yönlerde ötelemesi sonucu oluşan görüntüleri çizelim demiş. Bakın F noktasını 4 birim yukarı, 5 birim sağa, 4 birim yukarı.
Ben bile yaparım bunu ya.
1, 2, 3, 4.
4.
5 birim de sağ.
Sağ.
1, 2, 3, 4, 5. Ah, yeni nokta. Bitti bu kadar.
Evet, bitti bu kadar.
Ha, bunu herkes yapar. Bunu yapabilmek için sahip olmanız gereken tek şeyi söylüyorum.
Kalem.
Göz. Yani kör olma yeter. Yani.
Doğru.
Şimdi bu EF doğru parçası 5 birim aşağı. Hocam tabii ki.
Recep hocamdan özlü sözler.
<laughs> Şimdi EF. Şimdi doğruyu hocam ben bu doğrunun neresinden tutup çekeceğim aşağı? Bu noktaydı, aldım. İşte ondan bahsediyorum. Ya doğruyu tutup çekme. Noktayı al çek. Mesela şu E noktasını al. E noktasını al. 5 birim aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5. 3 birim sola.
Tamam.
1, 2, 3. Bakın yeni E noktası burası. E üssü.
Bir de kaça kaç gitmiş onu bulacağız.
Aynen. E üssü olsun bu. Tamam. Şimdi bak bu doğru hep böyle tam köşelerden mi çizilmiş? Kaç birim? 1, 2 yamuk olarak 4 birim. Al böyle çiz.
Bitti.
Ah, bitti. Hatta test et. E noktası böyle hareket ettiyse F noktasının da böyle hareket etmiş olması gerekiyor.
İspatla.
Acaba 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Bakın hakikaten o da aynı şekilde hareket etti.
Hı hı.
Alın size EF'nin yeni yeri. Şimdi geldim buraya.
Evet. Bunda kendileri mi çizse?
Hocam nereden alayım? Bunu yoruma koyamazlar.
Koyamazlar.
Onun için ben çizeyim. Aynen. Hocam nereden başlayayım? Ya canın nereden istiyorsa. Bak buradan başla mesela. Al buradan başla. Kör değilsin değil mi? Gözün görüyor.
6 birim aşağı indir.
Aynen. Artık bunu çizebilirsin.
Hı hı.
Ne yapacağım şimdi? 6 birim aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 birim sağ.
Sağ.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi bu noktaya göre çizeceğiz.
Aynen bu noktaya göre çizeceğiz.
Yukarı çizeceğiz, çıkacağız.
Aynen. Hatta siyahla çizeyim.
Evet.
Bak ne yapmış bu? 2 birim.
Yukarı.
Ha, o da olur.
Ha, 2 birim sağ.
Yukarı, sol, yukarı, çık, hop.
Sol. Yukarı, sağ. Yukarı, sol.
Değil mi? Çık.
Sonra bir çapraz.
Sonra bir çapraz gel. Değil mi? Bak bir çapraz gelmiş. Sonra düz, hop, hop, hop.
Sonra düz. Aşağı, sağ, aşağı, sol, sağ, sağ.
Bitti.
Aynısı.
Olayın aynı.
Bu. Gençler olay bu.
Bir noktayı al. Ötele, yansıt, ne işte sonra çiz şeklinde.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Aynen öyle. Şimdi gelelim yansımaya. Yansıma.
Evet.
Şimdi günlük hayatta sürekli hepimizin yaptığı şey aynaya bakmak. Değil mi?
Hı hı.
Aynaya böyle bakarsın, sen görüntünü böyle görürsün. Yansımada da değişen şey nedir? Yöndür, yön. Yani şöyle bakıyorsam, eğer buraya göre yansıtıyorsam aslında yansıma simetri, diğer adı ne?
Yani sen aynaya böyle baktığın zaman seninki de senin yüzünde sana böyle bakıyor.
Simetri. Aynen sana bakıyor. Ters dönüyor yani. Sen böyle yukarı doğru bakıyorsan görüntün aşağı doğru bakıyor.
Mesela biz şimdi yönetmenimize bakıyoruz. Yönetmenimiz bize bakıyor. Sanki yönetmenimiz bir ayna gibi.
Aynen, ya da işte kameranın karşısında gibi.
Evet.
Koordinat sisteminde yansıma. Bir diğer adı ne? Simetri. Simetri derler. Tabii mesela x eksene göre yansıması. Hemen bakın. Diyelim bir nokta aldım. Şurada bir nokta. Bu x ekseni. X eksenine göre simetri demek ne demek biliyor musun? Şu aynı uzaklığı bu tarafta al.
Hmm.
Yani tak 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 diyelim şöyle bir nokta. Böyle olacak.
İyiymiş.
Şurası bakın diyelim 3 olsun 2 olsun. 3'e 2 noktası. Şu 2 idi. 2 birim uzaklıkta. 2 birim uzaklıkta aşağı alırsam burası eksi 2 mi olacak?
Evet.
Bak 3 değişmiyor. Değişen şey ne?
Hı hı.
3'e eksi 2. Yani bir noktanın x eksenine göre simetri demek ordinatının işaretini değiştir demek. Çünkü niye x'e göre?
Yani x aynen kalır.
Aynen.
Y'nin işareti değişir.
Aynen öyle. Yani A'ya eksi B.
Eksi B.
Y eksenine göre simetri. Bu noktayı bu sefer ne yapacağım? Bak y eksenine göre simetri alacağım. Çat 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 çat. Eşit uzaklık. Bu sefer 3'e eksi 3 olacak bak.
Y aynen kaldı. X değişti.
Y aynen kaldı, x değişti. Yani eksi A'ya B olacak. Orijine göre simetri, orijine göre simetride bir noktanın önce x'e sonra y'ye ya da önce y'ye sonra x'e göre sırayla ikisini yapmak demektir.
İkisi de.
Orijine göre simetrik de mesela şöyle bir şey olacak.
İkisi de değişecek gençler.
Aynen öyle. X de değişecek. O zaman ne olacaktır? Eksi A'ya eksi B şeklinde değişecek. Tabi sadece koordinat sisteminde mi yansıma var? Yok. Herhangi doğruya göre de yansıma olabiliyor. Bakın doğruya göre yansımada da yapacağım şey şu. Yine tekrar yapacağınız tek şey noktalar almak. Mesela ben A'yı çizeceğim. CD'yi işte siz düşünün. Ben işte şunu çizeceğim. Bunu siz düşünün. Mesela bak buna göre simetri alacağım ya. Yapacağım şey şu. Bu iki birim uzaklıkta mı?
O zaman iki birim uzakta.
İki birim uzaklıkta diğer tarafa alacağım. Bak bu A üssü noktası. Sonra bak bu 1, 2, 3 birim uzaklıkta. 1, 2, 3 birim uzaklıkta. Bu da B üssü noktası. Sonra şu.
Evet, A üssüyle B üssü şey demek yani.
Şöyle oluştu yani. Ya A'nın yer değişmiş hali, görüntüsü, B'nin görüntüsü.
Hani A'nın görüntüsü. Görüntüsü.
Ya bunu da hemen çizin mesela. Bakın bir birim uzaklıkta, bir birim uzaklıkta. Ya da şöyle gitmiş ya, sen de şöyle ters gideceksin ya. Artık belli. Yani V oluşacak.
Evet.
Mesela gıcık olan bu gözüküyor. Bak bu doğrudur. Şöyle bir doğru. Ben de şöyle bakacağım. Bakın
Hı hı. Göz gibi düşüneceğiz.
Aynen göz gibi. Bak bu kaç birim uzaklıkta? 1, 2, 2,5. Buçuk, 1, 2. Şu. Bak.
Evet. Yapıştır.
Şöyle birleştirdim. Bakın baktığınızda zaten değil mi şöyle? Şu şekli dikey olarak aldığında kendine çevir böyle.
Evet.
Tam bir kap oluştu. Simetrik eksen oluştu.
Evet, simetrik.
Bu mesela zor gibi gözüküyor. Ya değil. Bak.
Noktasal aldığımız zaman çok basit oluyor.
Aynen öyle. Bak şimdi mesela bir birim uzaklıkta şunu çizdim. Bak şunu çizdim. Sonra bu ne olmuş? 2 birim yukarı çıkmış. Sen 2 birim aşağı ineceksin.
Evet.
Mesela böyle de çizebilirsin ya.
Zaten çok çok rahat bir şekilde çıkıyor.
Şu mesela bak. Şu köprüyü oluşturdun.
Çocuklar bu tarz soruları çok rahat bir şekilde çözebiliyorlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Kolay. Bu şekilde hallettin.
Çok çok seviyorlar. Hemen geçelim. Peki gençler buyurun.
Evet.
Evet, örnek 4 ile devam edelim.
Mesela örnek 4. Diyor ki mesela işte verilen üçgenin diyor x eksenine göre yansımasını işte önce noktaları bulalım. Koordinat sistemini artık hatırlıyoruz. Bakın A noktasının koordinatları 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 4'e 5 A noktası. 4'e 5. B'ye bakalım. 1, 1, 2. 1'e 2. C noktasına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 1.
5'e 1.
Bunu bulduktan sonra işim kolay. X'e göre yansıma. Ne oluyordu? Yeni işaret değişiyordu.
X aynen kalır, Y değişir.
4'e eksi 5. 4'e eksi 5.
1'e eksi 2.
Sonra 1'e eksi 2.
5'e eksi 1.
Sonra 5'e eksi 1. Y'ye göre yansıma.
Y aynen kalır, X değişir. Eksi 4'e eksi 5.
Eksi 4'e 5.
Eksi 5.
Eksi yok 5 zaten.
Bir dakika hocam, buradan mı alıyoruz?
Evet.
Ha, bunu düşünüyoruz.
Aynen.
Tamam. Bundan sonra değil.
Baştaki noktalar ayrı ayrı değil.
Baştakini düşünüyoruz.
Tamam. Yoksa direkt orijin derdi mesela.
Tamam aynen.
Tamam. Eksi 1'e 2. Eksi 5'e 1.
1. Gayet kolaymış.
Çiziniz demiş mesela. Bu noktaları ne yaparsın?
Açacağız demiş.
Aynen. Mesela ben sadece y'ye göre çizeyim. Sen x'e göre çiz. Eksi 4'e 5 noktası. Eksi 4'e 5 noktası dediğim neresi? Eksi 4'e 5 noktası. Bir defa 1, 2, 3, 4.
X eksi 4.
1, 2, 3, 4, 5. Şu nokta bak.
Y 5.
Bak şu nokta. Bu A üst noktası. Eksi 1'e 2.
X eksi 1.
Eksi 1'e 2. Şurası.
Evet.
Sonra eksi 5'e 1. Eksi 5'e eksi 5'e 1.
X eksi 5 şurası olacak.
Şurası.
1.
Çizdim. Bakın çizdiğimizde zaten göz kararı baktığında y'ye göre aynen.
Şeklin y eksenine göre yansıması alınmış oldu.
Yani aslında şu şu demektir. Ben şu tam y eksenine gelecek şekilde bunu kapattığımda şu üçgen tam olarak bunun üstüne biner.
Üstü. Kesinlikle. Hocam değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Bakın şimdi bu ötelemeli yansıma işte. Yine <clears throat> diyor ki mesela şeklin doğruya göre yansımasını 5 birim sağa öteleyin. Önce doğruya göre yansıt, sonra 5 birim sağa ötele. Ne yapayım mesela? Atıyorum. Şu nokta yansıma aldım. Değil mi?
Tamam.
Yansıma aldım. 5 birim sağa öteleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5.
Ha, şimdi çizebiliriz değil mi?
Aynen şimdi çizeceğim. Bakın ne yapmışım. Bir tık böyle gitmişim.
Tamam.
Tabii yansıma aynen aşağı doğru olacak.
Aşağı doğru gideceğiz. Evet.
Şöyle
Recep Hoca da şaşırdı arkadaşlar.
hop bu.
Olabilir.
Sonra bu mesela.
Hı.
Tamam.
Sonra düz gideceğiz.
Sonra bu yukarı çıkmış. Ben aşağı ineceğim.
Evet.
Sonra bu bakın şu şekilde, şu şekilde, şu ve şu.
Evet, aşağı. Sol. Birleştiriyoruz. Şimdi bunun 5 birim sağa öteleyeceğiz.
Aynen. 5 birim ötelenmiş hali. Yani şuradan çizeceğim aşağı doğru.
Evet, bu sefer aynısını öteleyeceğiz.
Ne yapacağım? Hop bu, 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 bu.
Evet. Şimdi oldu.
Aynen. Bu şekilde bir şekil.
Şimdi oldu.
Mesela bu. Buna göre simetri alacağım. Önce simetri alayım. Hop. Hop.
Aynen.
Sonra bak bu böyle gitmiş. Sen şöyle gideceksin o zaman. Sonra bu yukarı doğru gitmiş.
Yukarı doğru. 2 birim.
Şöyle. 2 birim. 2 birim değil mi? Aynen. 2 birim.
Evet hocam.
Hop.
Aşağı. 3 birim.
Bakın şu.
Olmadı.
Simetrisini aldım. Sonra ne diyor? 4 birim yukarı.
4 birim yukarı öteleyeceğiz.
Gerçi bu demiş ki 4 birim yukarı sonra öteleme. Fark etmez yani. Önce yansıma ya da öteleme ya da önce öteleme sonra yansıma hiç fark etmez. Sonra bunu 4 birim yukarı taşıyacağım.
4 birim yukarı ötelesinler.
Mesela aynen bunu 4 birim yukarı öteleyip şekli ne yapabilirsin?
Her şeyi devletten beklemesinler. Aa, bitmiş.
Çizebilirsin. Aynen.
Evet.
Dedik ve dönüşüm geometrisini bitirdik. Çok kolay bir konu. Aslında öğrencilerin hiç de zorlanmadığı bir konu. Anahtar sorularda da göreceksiniz. Aynen.
Şimdi birazdan anahtar soruları çekeceğiz. Sizler de zaten anahtar soruları sabırsızlıkla bekliyorsunuz.
Hı.
Evet. Sonra size kitabımızın artık sayfa kaçlarda? Sayfa 220'lerde falan arkadaşlar.
Aynen.
Evet, orada size yeterince örnek var.
Yeterince örnek var.
Kitabımızdan oradan ilk adım olarak başlayın. Örnek sorulardan sonra testleri de bitirmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Analizle kalın.
Bizimle kalın gençler.